Merhaba çocuklar. Şimdi iki video önceden kaldığımız yerden devam edelim. Size iki video gönderdim karmaşık sayılarla ilgili. Şimdi bu üçüncüsü. Bu videoda da bir karmaşık sayıdaki reel ve sanal kısımları göreceğiz hep beraber. Reel kısım, buna gerçek kısım da denir. Denklemi ya da sayının yanında i bulundurmayan kısım, yani a. Sanal kısım, buna imajiner kısım da denir. Bu da yanında i bulunduran sayı, yani b'dir. Bana herhangi bir karmaşık sayıda reel ve sanal kısımlar soruluyorsa, reel kısmı bulmak istiyorsam yanında i olmayan sayı, yani 4'ü yazarım. Sana da imajiner kısmı bulmak istiyorsam yanında i olan sayı, yani 3'ü yazarım. Şimdi bunu bir iki soruyla genişleteceğiz. Sonra da bu videomuzun sonuna geleceğiz. Biraz geçen dersleri de hatırlayalım isterseniz. Şu soruda geçmişi de hatırlayacağız. Birinci karmaşık sayımızı yazdık. İkinci karmaşık sayımızı yazdık. RZ1 artı IMZ2'yi soruyor bize. Şimdi RZ1 demek Z1 sayısının reel kısmı demektir. IMZ2 demek Z2 sayısının imajiner kısmı, yani i'li olan kısım demektir. Şuraya da notumuzu alalım. Bu imajiner, bu da reel kısmın kısaltılmış halleri. Şimdi ben bu karmaşık sayıda reel ve imajiner kısmı bulmak istiyorsam yapacağım işlem şu. Bunların üzerlerindeki ifadelerin 4'ten büyük olduğunu gördüm. Ne yapıyordum? 4'ten büyük olan i'nin üzerindeki kuvvetlerde bütün üstleri 4'e bölerek kalana göre işlem yapıyordum. 4'e böldüm. 4'e bölünebilmeyi hatırlayalım. Son iki rakam benim için kalandı 4'e bölünebilmede. Yani uzun uzun bölmeme gerek yok. 101'in 4'e bölümünden kalan 1. İkinci üssü fark ettim. 104. Yine 4'e bölüyorum. Sadece şuna bakıyorum. 104'ün 4 4'e tam bölüneceği için kalan 0. Bir de 105 var. Onu da bölelim.
Ondan sonra işlemleri yerine yazalım. Son iki rakam 5'in 4'e bölümünden kalan 1. Şimdi bu bana neyi söyledi çocuklar? İ üzeri 101 yerine şuradan bakıyorum. İ üzeri 1 yazabilirim. Artı. İ üzeri 104 yerine bakıyorum. İ üzeri 0 yazabilirim. Burada A çarpı i var. Onu olduğu gibi yazacağım. Z2 için de aynı işleme devam edeceğim. 4'ü yazdım. İ üzeri 105 yerine 105'i 4'e böldüm. 1 kaldı. İ üzeri 1 yazabilirim. Bir de eksi 2 var. Hemen toparlayalım. İ artı her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Artı A çarpı i. Her sayının birinci kuvveti kendisidir. 4i eksi 2. Şimdi çocuklar gelelim. Reel Z1. Ne demekti bu? Z1'in reel kısmı. Z1 burada. Reel kısım i'si olmayan sayı. Yani 1. Geldim ikincisine. İmajiner Z2. Ne demekti? Z2'nin imajiner. Yani sanal kısmı. Sanal kısım ne demekti? İ'nin yanındaki sabit olan sayı demekti. Yani 4. Bu soruda bana her ikisinin toplamını sormuş. 1 artı 4'ten cevabı ne buldum? 5. Şimdi bunu güzelce defterinize yazıyorsunuz. Ben devamında bir video daha paylaşacağım. Kolay gelsin.